Dünya malına çok sevdalandık, taktı bizi peşine, kadın erkek çalışıyoruz, düştük servet derdine. İki yaka bir araya gelmiyor, acep eksik olan ne? Servete servet kattık da bereketimizi kaybettik. Güzel güzel evler bomboş, herkes iş sahasında. İkinci evi, arabayı nasıl alırım sevdasında. Anne işte olduğu için çocuklar kreş yuvasında. Evi, arabayı kazandık da çocuklarımızı kaybettik. Para kazandık lakin bir sofrada toplanamadık. Ailemizle oturup da hoşça sohbet yapamadık. Ne kadar çok kazansak da huzuru bulamadık. İşimizi genişlettik ama ailelerimizi kaybettik. Anne baba, eş dost akraba hepsi geride kaldı. Onların yerini şimdi maalesef para hırsı aldı. Aç kalabilirim korkusu bütün benliğimizi sardı. Açlığa çare bulduk da ana baba duasını kaybettik. Tarihe şöyle bir bak, bu malın sahibi olmamış. Peygamberimiz bile bir vadi dolusu altın almamış. Bu dünya Sultan Süleyman'a bile kalmamış. Bu mal uğruna yeter, ömrünü heder etme. Tabuta mal koymazlar, aman ibadetsiz gitme.